Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının sayılar denemelerini çözüyoruz arkadaşlar. Deneme 19'a geldik. Sayılar denemeleri. Klasik uyarımızı yapalım. Deneme 19'u kendini çöz, süre tutarak çöz. Çözümleri denemede full yapsan bile izle. Hep bu yazılıyor. Hep bu yazılıyor. Bununla ilgili video da çekeceğim inşallah. Süre sıkıntım var. Full çekiyorum ama atıyorum yarım saat sürüyor. Bu olmaz çünkü sınavda, yani sınava dayalı bir süreye dayalı bir sınava gireceksin sen. Pratik çözümler öğrenebilirsin. Şimdi deneme 19'u çözdün. Geldin deneme 19'un çözüm videosunun altına. Doğru, yanlış, boş, net ve süreni yazdın. Kendine ilgili analizini yap. Analizi çok söyledik. İşlem hatası, süre sıkıntısı ya da soruyu anlamama. Ne sıkıntın varsa onu yaz ki analiz edelim. Bismillah diyelim. Birinci soruya dalalım. Böyle kör olmayacak kadar yaklaşalım. Şekilde 2 litre sıvı alabilen silindir biçimindeki iki ölçü kabı düzlemsel biçimde gösterilmiştir. İki kap her ardışık iki tam sayı arası 4 eş parçaya, ikinci kapsa her 3 eş parçaya ayrılmıştır. İlk kaba K seviyesine kadar su konur ve bu su boş olan ikinci kaba aktarılırsa ikinci kaptaki su seviyesi nerede olur? Şimdi dikkat et, 2 litreymiş tamamı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça var. Böldüğüm zaman her bir parça, böyle kırmızılarla görünmez hale getirmeyelim onu da. Her bir parça şurası 2 bölü 8 yani 1 bölü 4 litre su alıyor. K'ya kadar doldurulursa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir çentik 1 bölü 4 litreyi de 6 çentik var. 6 bölü 4 yani 3 bölü 2 litre. Yani ne demektir? 1,5 litre su doldurulmuş buraya kadar. Bu su buraya atıldığı zaman görünüyor zaten 1. 1,5 da dikkat et 3 çentik var. 3 çentiğin ortası, çünkü burası 1 litre ya, ortası yarım litre. Buraya gelecek. O zaman neyi? 1,5 su A ile B'nin arasına gelecek su seviyesi. 1 Bursa. Yakınlaş. Bambu dünyanın en hızlı büyüyen bitkisidir. Bir bambu bitkisi her gün bir önceki boyunun 1 bölü 4'ü kadar uzamaktadır. Bambunun boyu birinci günün sonunda falan falan olduğuna göre 7. Günün sonunda ne kadar olur? Şimdi kadar 1 santimlik bir şey düşünelim. Hadi 4 santimlik, hadi sallıyorum. Bunun 1 bölü 4'ü nedir? 4 santimlik bir şeyin 1 bölü 4'ü 1 santim. Ertesi gün 1 santim büyüdü 5. Yani bir önceki günün 1 bölü 4 artması demek 5 bölü 4 ne çarpılması demek. Birinci gün 2, 3, 4, 5, 6, 7. günün sonu bak. Birinci günün sonu diyor. 210, 12, 5 üzeri 4. 5 bölü 4 ne çarpacağım? İkinci günün sonu. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa çarparsam 5 bölü 4 ile 7. günün sonundaki boyunu bulurum. Şimdi birinci günün sonunda buydu.
Her gün 5 bölü 4 ile çarpıyordum. 6 gün geçtiği için 6 defa çarpacağım. 6 çarpı deme sakın. 5 bölü 4'ün 6. kuvveti de şöyle yazılabilir. 5 üzeri 6 çarpı 4 üzeri 6. 4 üzeri 6 şurada yapalım. 4 2'nin karesidir. 6. kuvveti 2 üzeri üstün üstü çarpılır. Yani ben bunun üzeri yerine 4 üzeri 6 yerine 2 üzeri 12 yazabiliyorum. Bu bunu götürecek. 5 üzeri 6 5 üzeri 4'e bölersen tabanlar aynıysa yazarım. Bölme yapılırken üstteki kuvvetten aşağıdakini çıkarır yazarım. 5'in karesi eşikler de yok. Çünkü 5'in karesi yerine 25'i baz almış. 2 Bursa. 3. Bir özelliği kullandırmış. Çok sık kullanılmasa da kullanılıyor bu özellik. İşte böyle sorularda bazen belli oluyor. Aşağıdaki şekil 1'de uzunluğu birim cinsinden verilen çubuk şeklinde parça çikolata ikiye bölünüyor. Bölünen çikolata parçalarının uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. Buna göre x nedir? Şimdi kural. Bize ne diyordu kural? Bir kök ikinci dereceden bir kökün içinde bir daha ikinci dereceden kök ve önünde 2. Kuralda bu 2 de olacak. Varsa kural şudur. Bu iki buranın çarpanları diyelim A, B. Toplamları da buradaysa kural ne biliyor musun? Kökü çekiyorsun. Bu aradaki işaret artıysa artı, eksi ise eksi yazıyorsun. Cevap burasıdır. Bakıyorum 48'i öyle iki çarpan olacak, toplamları 16'yı veriyor mu? Evet. 16'nın 3 çarpı 48 toplamları 19. Kökü çekiyorum o zaman aradaki işaret olduğu için bunu koyuyorum. Yani çikolatanın uzunluğu kök 16 artı kök 3'müş. Aynı çikolatanın uzunluğu 4 ile x'in toplamıdır. Şimdi kök 16 4 götürür. X dediğim değer de buradan kök 3 olarak rahatlıkla bulunur. 3 Bursa. Mutlak değer bilgisi gerektiriyor. ABC gerçel sayı olmak üzere. Falan falan falan. Şimdi arkadaşlar öğrenci şu şekilde de yaklaşabilir olaya. A ile B arasındaki fark 7'den küçük. A burada, B burada. İşte aralarındaki fark 7 gibi. 7'den daha az olduğu için onu düşünmek gerekir gibi yaklaşabilir öğrenci. Öğrenci yaklaşımı da söyleyelim. Biz şöyle dedik. A'nın B'ye farkı. Farkını soruyor. 7 eksi 3 gibi sallayalım. 3 eksi 7 de aralarındaki fark. Bu da 4 büyük bundan, bu da 4 büyük. O zaman mutlak değer devreye giriyor. A'nın B'de farkı mutlağıdır. 7'den küçüktür. Aynı şekilde B'nin C'ne farkı büyük küçük hangisi belirtilmediyse fark böyle yazılır. 3'ten küçüktür. Bir mutlak değer kuralını hatırlatalım. Mutlak A küçüktür B diyelim. Mutlaktan kurtulmamız gereken durumlar oluyor. Nasıl yapıyor? Mutlağı kaldırırım. Üst sınırın eksilisini alt sınır diye yazarım. Tersi de geçerli. Bazen de böyle verir, mutlağı lazım olur. Burayı silerim. Cırt cırt. O zaman bunu kaldırırım. Üst sınır 7 miydi? Eksilisini alt sınır olarak yazdım. Mutlağı kaldırırım. Üst sınır 3'tü. Eksi 3 olarak yazdım. Taraf tarafa toplayabilirim. Eksi 10 küçüktür. Toplayınca A eksi C kalacak. Toplayınca 10. En küçük değeri. Eksi 10'a kadar küçülüyor. Eksi 10 olmaz, eşitlik yok. Bir büyüğünü almak zorundayım. O da eksi 9'dur. 4 Ceyhan.
5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayılarından biri iki kez, diğerleri birer kez kullanılarak aralarında toplama, çarpma, çıkarma sembollerinin olduğu aşağıdaki kutulara her bir kutuya birer sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde elde edilen sonuçlar 8, 10 ve 3 olmaktadır. Buna göre iki kez yazılan sayı nedir? Şimdi iki sayıyı çarpıyorsun. Çarpım bölüm bunlarda genellikle ilk sana tüyoyu verir. Oradan yola çıkarsın ki ihtimaller azalsın. Her zaman unutma, yaz kenara. Buradan aldığın ders. Çarpım ve bölüm bu tarz soruların başlangıç noktası olsun. Genellikle ihtimaller çok olur. Neden? Şöyle mesela düşün. Bu bundan 3 fazla ya. Ne olabilir? 6 eksi 3 olabilir. 5 eksi 2 olabilir. 4 eksi 1 de olabilir. Çok ihtimal var. Kalsın bu ihtimaller. Çarpımı 10 olan 1 çarpı 10, 2 çarpı 5 tek ihtimal var burada. 2 yine 5'i mecbur buraya yazacağım. 2, 5 yazacaksın. 2 yine 5'i yazdım mı? Bunları bir daha kullanamam. Aa, şu 5'e 2 ihtimali de gitti. Peki güzel. Kaldı 3 tane sayının toplamı 8. Ne olabilir? Yani bakıyorum. Aha 1, 3, 4. Mecbur bir 3'ünü yazacaksın. Başka ihtimalin yok. Tamam mı? Tamam. 1, 3, 4. 4 eksi 1 de gider. 1 ve 4'ü aynı anda kullanamam. Çünkü bir tanesi iki defa yazılmış. Hem 1'i hem 4'ü iki defa yazarsam kuralı bozarım. Dizilim bu şekilde. İki kez kullanılan sayıyı buralarda ne şekilde görüyorum ki 3 iki defa kullanılmış. 5 Bursa. Burada ince bir nokta var. Soruyu bir yere kadar getirip bir yerden sonra hatalı çözebilir öğrenci. Bir yaşam laboratuvarında araştırma yapan bilim insanları iki tip bakterinin hangi sıcaklıklar arasında canlı kaldıklarını gözlemlemiştir. A tipi bakterinin sınırlar dahil, işte sana soruyu kaybettirecek, böyle biraz uzaklaşalım, ya da sorunun çözümünü sana sağlayacak nokta burası. Sınırlar dahil 100 ile 450 derece arasındaki sıcaklıklarda, B tipi bakterinin ise sınırlar hariç 50 derece ile 350 derece arasında canlı kaldıkları saptanmıştır. Bilim insanları bu bakteriler arasındaki ilişkileri her iki türün de canlı oldukları durumda incelemek istemektedirler. Buna göre bu çalışmanın yapılabilmesi için ortam sıcaklığının derece cinsinden aşağıdaki aralıkların hangisinde yer alması gerekir? Şimdi A'ya bakıyorum. Not edelim. Sınırlar dahil diyor. 100 ile 450 derece arasında eşit, sınırlar dahil. B'de sınırlar hariç 50 ile eşitlik yok. 350 arada. İkisini sağlayan nedir? Şimdi küçükten büyüğe yaz, yorum yapalım. 50 değeri var. 100 değeri var. 350 değeri var. 450 değeri var. A 100 ile 450 arasında bak. 100 dahil. 450 de dahil. Bu A bakterisinin yaşadığı sıcaklık. B 50 ile 350. İkisi de boşluk. İkisini de sağlayan neresi var? Burası var. Burayı çoğu öğrenci bulacak ama eşitlik değillik buna bakacağız. 100 burada dahil. Burada hayli hayli dahil. Demek ki alt sınırı, ikisinin yaşayacağı alt sınır x diyelim. 100 alt sınır eşittir. İkisinde de olacak. Alt sınır x diyelim.
Üst sınır 350. Tamam, A'da var ama B'de yok. O zaman 350 dahil değil. 100 ile 350 arası, 350 açık, 100 kapalı aralıktır. Buna dikkat et çünkü 3 tane 4 tane şık hatta aynı değerlerden oluyor. Sınırlarla belirleniyor fark. 6 Bursa. Yakınlaşma var. 7. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere verilenlere göre hangisi doğrudur? İçler dışlar yapmadan bu tarz soruları yapma demiştik. A artı B eşittir 2A eksi 2A eksi B değil 2A eksi 2B. Bunu buraya bunu buraya atarsan 3B eşittir A. Yani şurada da şöyle diyebilir. A eşittir 3B. Benim soru çözümünde ilk başlayacağım kritik nokta baba. Kalem böyle büyük olmaz. Güzel. Ne diyor? A tekse B tektir. Şimdi A tek, sonuç tekse 3 tek. Tekle neyi çarparsan tek olur? Teki. B'nin tek olduğu doğru. A tekse B tek. Hangisi doğrudur diyor? 1 doğru. 1 olacak. 1'in olmadığı şıkları yollarım. A çift ise B çifttir. Şimdi A çift ise B 3 tekti. Tekle neyi çarparsan çift olur? Çifti. B mecbur çift olmalı. 2 de doğru. 2 de olacak. Geliyorum 3. öncülüme. A B'den büyüktür diyor. Normalde B negatif olabilseydi B yerine eksi 1 verirdim. A eksi 3 olurdu dediği doğru olabilirdi. Ama pozitif. A, B pozitifse 3 katı bir sayıda daha büyük bir pozitiftir. A sayısı daima B'den büyüktür diyebiliyorum. 3'ün de doğru olduğu görülüyor. 7 Edirne. A ve B gerçel sayılar olmak üzere aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde işaretlenmiş 4 sayıdan ard arda bulunan her iki sayıdan büyük olanın küçük olana oranı birbirine eşittir. Buna göre A. Bak, büyük olanın küçük olana oranı, büyük olanın küçük olana oranı, büyük olanın küçük olana oranı, bu oran hep sabitmiş. Denileni yapalım. Büyük olanın küçüğe oranı 12'nin ard arda bulunanlardan B'ye oranı B'nin 1 oranına eşittir. İçler dışlardan B kare eşittir 12 ise B dediğim değer 2 kök 3 olur. Şimdi B yerine şöyle yanına yazalım, fark etmez. Yine aynı mantık. Büyüğün küçüğü oranı 2 kök 3'ün 1'e oranı eşittir. Büyüğün küçüğü oranı 1'in A oranı. Tamam. İki tarafı da takla attır. 1 bölü A A'dır. 2 kök 3 takla attı mı 1 bölü 2 kök 3. Paydayı köklü istemez. Kök 3 bölü 6 paydayı kök 3 genişleterek bulunabilir. 8 Bursa. 9 işte soru kökünü kaçırırsan soru nasıl elden gidiyor? Bu da onun ispatı. A ve B birbirinden farklı iki doğal sayıdır. Falan falan falan. Şimdi şöyle bunu da şu şekilde yazayım. B'nin karesi eşitmiş A'nın 72 fazlası. Yani 72'den büyük bir tam kare ne olabilir? 8'in karesi 64 olmaz. 9 verirsem 9'un karesi 81. Güzel. Öyle değil mi? 72'ne neyi toplarsan 81 olur. 9'u aynı B aynı çıktı. Birbirinden farklı diyor. 9 9 daha 18 bulamazsın. Şıklarda yok ama varsa diye de atlama.
9'un karesi olmadı. 10'un karesi verirsem 100. A ne olmalı? 72'nin neyi toplarsam 100 olur? 28. Sağlıyor. A 10, 28, B 10. Toplamı da 38. Bu toplamın en küçük değeridir. 9 Ceyhan. Rakamları birbirinden farklı olan 3 basamaklı ABC doğal sayısının yüzler basamağındaki rakam diğer basamaklarında bulunan rakamların çarpımına eşit. Buna göre ABC sayısının 10 ile bölümünden kalan en çok kaçtır? Şimdi rakamları birbirinden farklıdır mantığına gelelim. A, B, C. Yüzler basamağındaki rakam 1 ve onların çarpımına eşittir. Yani bu bununla bunun çarpımına eşittir gibi ilk bir çıkarımımızı yapalım. Sen de gel baba. Şöyle güzel yazalım. Uzak olmaz. Bir defa bir sayısı bulunmaz. Sebebini söyleyeyim. Bir tane bile bir olursa 1 kere 3 3 rakamları farklıdır şartını sağlamaz. 2 çarpı 2 diyelim. Olmaz, rakamları farklı. 1 olmayacaktı. 2 çarpı 3'ten 6. 2 çarpı 4'ten 8. Tamam. Ne diyelim? Tamam. En çok ne olabilir? Bakıyorum. Buraya 5 veremem arkadaşım. 1 zaten kullanamıyordum. En küçük 2 kere 2 bile versem 2 kere 5 10 bu rakam olmaktan çıkıyor. Birler basamağına vereceğim en büyük değer 4'tür. O yüzden de 10 ile bölümünden kalan da birler basamağında kalan bulunan sayı eşitti. Yani 4. 10 Denizli. 11. Aşağıda uluslararası standartlara göre kadınların topuklarından baş parmaklarına kadar olan ayaklarının uzunluğu gösterilmiştir. Bu uzunlukların her biri farklı ayakkabı numarasına denk gelmektedir. Görseldeki ayakların ayakkabı numaraları soldan sağa doğru artan ardışık sayılardır ve toplamları 429'dur. Buna göre yukarıdaki şekilde ayak uzunluğu santim cinsinden tek sayıya eşit olup, ayak uzunluğu tek olup ayakkabı numarası çift olan kaç ayak vardır? Bir defa ardışık sayılar mı bunlar? Bu M diyelim. M artı 1, M artı 2, artı 3, artı 4, artı 5, artı 6, artı 7, artı 8, artı 9, artı 10. Bu da M artı 10 olsun. Ayakkabı numarası. Şimdi şöyle diyelim. Ayakkabı no'su. Şimdi ayakkabı numaralarının toplamı 129'dur. Bu ardışık terimler toplamı nedir arkadaşlar? Öyle aktaralım. Terimler toplamı nasıl bulunur biliyor musun? Terim sayısı çarpı ortanca terim. Terimler toplamı 429. Terim sayısı kaç tane var zaten? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ortanca terim nedir? İlk terimle son terimi topla 2'ye böl. Topladım 2m artı 10. 2'ye böldüm m artı 5. Şimdi 11'ine neyi çarparsan 429 eder? 39'u. Birler basamağından anlayabilmelisin. M artı 5 eşittir 39 ise m eşittir 34. Yani ayakkabı numaralarına başlıyorum. 34. Hep bir fazlasıyla 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Şimdi dikkat et. Ayakkabı numarası çift olacak. Uzunluğu tek olacak arkadaşlar. Ayakkabı numarası çift. Tek olanları eledim zaten.
37, 39 gitti. 41 gitti. 43 gitti. Bu çift olanlarda ayakkabı uzunluğu şurada yazan rakam tek olacak. Bakıyorum 22 olmaz. Bakıyorum 23 oldu, bu alınır. Bakıyorum çift olmaz. Bakıyorum 25 tek olur. Bakıyorum 27 tek olur. Bakıyorum 29 tek olur. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Bütün şartları sağlayan 4 tane ayak bulunuyor. 11 Denizli. Yakınlaş. 12. İşte bu önemli. AB ve BA iki basamaklı sayılardır. Şöyle düşünüyorsun sen. Toplamlarda zaten 88 verilmiş. AB, BA eşittir 88. Asalları direkt bulamayabilirsin hani. Öyle değil mi? Şu yorumu yaparsan daha kolay olur. Bu neydi? 10A artı B. Bu neydi? 10B artı A. Sayıları küçültmek her zaman işlem kolaylığı yapar. 11A artı 11B eşittir 88. İki tarafı da 11'e böl. A ile B'nin toplamı 8 olacak. Bununla bunun toplamı 8. Yer değiştirdiğinde de yine aynısı asal sayı olacak. Arkadaşlar A7 B1 ver ya da A1 B7 fark etmeyecek. 17 yine 71. İkisi de asal sayıdır. Toplamları da 88'dir. Hangisine ne verdiğin önemli değil. Birine 7, birine 1 ver. A'ya 7 verelim. B'ye 1 verelim. 71 eksi 17 küçüktür. 71'den 17 çıkardım mı 54. Mutlağı da pozitif olduğu için kendisidir. 54 olarak bulunur arkadaşlar. 12 Adana. Bu deneme de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.